Macit. Ben acaba diyorum şu bak dudaklarımın şöyle şuralarını, şu kısımlarına dolgu falan mı yaptırsam ha? Ha bak biraz şöyle şuralarım çökük duruyor değil mi?
Hmm. Kendimizle ilgilenmeye başladığımıza göre depresyon durumu geçti demektir.
Ay dalga geçme ne olur bak çok ciddi soruyorum.
Hiçbir şey yaptırmana gerek yok.
Sen ben üzülmeyeyim diye şimdi böyle söylüyorsun. Yaşım oldu neredeyse kırk, yani neredeyse. Yalçın belki de haklı. Artık yerimi genç oyunculara bırakma zamanı geldi.
Seray, sen gördüğüm en güzel kırklık olacaksın. Ya şu Gülendam'ı falan da unut Allah aşkına. Kendi işimize bakalım. Bak bugün film yapmak isteyen iki genç çocuk geldi. Şunların senaryosunu bir oku. Beğenirsen hemen başlarız. Ha?
Doğru söylüyorsun evet. Ben artık bi- biraz kendi işlerimle ilgilensem ya. Sen gönder bana o senaryoları.
Heh şöyle. <laughs>
Alo.
Gülendam rolü nasıl kaptı biliyorum.
Dinliyorum.
Sultanahmet'te Kiraz Sokak'taki otelin önündeyim. Gülendam içeri kiminle girdi inanamayacaksınız Seray Hanım.
Sen orada bekle, ben hemen geleceğim.
Hayırdır nereye? Hani senaryo okuyacaktın?
Ya benim spor salonundan Bengi diye bir arkadaşım var ya. Onunla buluşacaktık. Ee, ben unutmuşum. Kız ağaç olmuş beni bekliyor.
Peki git o zaman. Bak Gülendam'ı falan unut, tamam mı?
Aa, çok da unuttum ben onu.
Engin. Alo.
Dilek, o nasıl telefon açış kızı öyle?
Abla.
Dilek ne oldu, neyin var? Merve'ye mi bir şey oldu?
Engin gitti.
Ne demek gitti? Nereye gitti? Bir şey mi geldi başına?
Evden gitti abla.
Tamam, tamam ablacığım dur sakin ol. Kapat telefonu, hemen geliyorum ben.
Yapımcı Gülendam konusunda neden bu kadar ısrar ediyor diye işkillendim. O yüzden ben bu işin bir peşine takılayım dedim.
Meğerse adamın aklını başından almış. Yılan onu feleğin çemberinde döndüre döndüre boğacak.
Aynen. Bir de bakar mısınız nasıl adamın koluna girmiş sarmaş dolaş içeri giriyorlar.
Ne kadar zamandır içerideler?
İki saate yaklaştı.
Ona maşallah adamın iliğini kemiğini kuruttu desene.
Ay güldürmeyin Seray Hanım.
Ama kim oldukları belli olmuyor.
Aslında Yalçın Bey'in karısı görse bunları.
İnsanlara bu şekilde şantaj yapamayız Deniz.
Affedersiniz.
Yüzleri görünmüyor çünkü bize daha net fotoğraflar lazım.
E, evet, evet tabii. Ben o yüzden işte buradayım zaten. O zaman onlar çıkar çıkmaz yenilerini çekeceğiz.
Güzel.
İlişkiyi ortaya çıkardık mı biter Gülendam. Yuva yıkan kadını kimse sevmez.
Aferin kız sana. Zehir gibisin vallahi. Bu ay sana çift maaş. Hatırlat.
Ya ben para için değil, işimi sizin için yapıyorum Seray Hanım.
Çıktılar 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 çabuk çabuk çabuk. Fotoğraf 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 fotoğraf.
Ay, çok uzaklar.
Ya ver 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 şunu ver.
Nereye Seray Hanım?
Yaklaşacağım.
E görürler sizi.
Gülümse Gülendam Şıllı.
Dilekçim bir sakin ol. Ya, hiçbir şey anlamadım ben. Nasıl terk etti?
İşte seni sevmiyorum artık dedi bana.
Allah Allah. Durup dururken. Tamam bir tanem. Ben şimdi sana su getireyim. Şu olayı bana en başından anlat.
Abla, orada cipsle dondurma da var. Onları da getirir misin? Belki iyi gelir.
Bekle iyi gelir. Ay Dilek yemişsin zaten yiyeceğini. Bak benim başıma bu depresyon işlerini çıkarma. Yaşın ilerledi. Önüne geçemeyiz sonra.
Doktor gibi konuştun.
Neden acaba? Alo hayatım neredesin?
Hastanedeyim.
Ben de Dilek'e geldim. Engin'le tartışmışlar biraz. Evi terk etmiş. Dilek bayağı kötü.
Ya öyle mi?
Bu gece burada kalabilirim. Ona haber vereyim dedim.
Tamam, sorun değil.
Bu arada Aslan ne oldu? İyi mi?
İyi iyi. Neyse görüşürüz sonra. Hoşça kal.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.